Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak farklı birçok meslek kolunu aynı merkezde toplayacak olan proje Büyükşehir Sanayi ve Endüstri Merkezi çok yakında tamamlanacak. Yaklaşık 3 milyon metrekarelik alana kurulan BÜSEM ile birlikte kent genelinde dağınık ve plansız faaliyetlerini sürdüren meslek kolları BÜSEM ile birlikte daha modern ve yerleşim yerinden uzak bir şekilde faaliyetlerini sürdürmeye devam edecekler. BÜSEM ile birlikte ayakkabıcılar, gıda toptancıları, fıstıkçılar, nakliyeciler ve tır dorsecileri de tek merkezde toplanacak. Ayrıca merkezde 150 bin kişiye de istihdam sağlanacak. Türkiye, Orta Doğu ve Avrupa'nın en büyük projelerinden olan BÜSEM çok yakında tamamlanarak hizmetinizde.